Merhaba arkadaşlar. Bunu hınzır mı kedi, o zaman sincap mı? Hınzır kedi. Bakalım beğenecek misiniz? Kırmızı kedi. Hınzır kedi kuyruğunu var. Bakıyorum. Bir kuruya taktım. Hınzır kedi. Hınzır kedi. Hınzır kedinin Hınzır kedinin tabağını var. Yemekçi var. Yemekleri var. Yemekleri. İlk, ilk nereden başlıyoruz biliyor musunuz? Sincap'tan. Ama sincap, sincap daha iyi. Öncelikle zar atıyorsunuz. Zar. Yeşil alıyorsun. Yeşil geldi. Yeşil alıyorsun. Kuyruğunu çekiyorsunuz. Ay bir daha çekeyim kuyruğunu. Ondan sonra, ondan sonra ağzına koyuyorsun. Ondan sonra ağzını koyduğunca buraya gelirse patlıyor. Buraya gidiyorlar. Bir daha atacağız. Bak iki tane geldi. Sarı aldım, mavi aldım. Ondan sonra bir tane bir, iki çekiyorsunuz. Bir, iki. Ay. Onu da koyalım. Ondan sonra bak buraya patlarsa, patlarsa döneriz. Onları da patlarsa toplayacağız. Onları da koyacağız. Bakalım ne geliyor. İki tane yine. Mavi, yeşil. Bakın göreceksiniz. İlk bir tane renk. Şimdi buraya, şimdi buraya bak. Bitti bu kadar. Kırmızı kediden başladık. Kırmızı kedi nasıl oynanıyor ben biliyorum. İlk çeviriyor ona geldi, bir geldi. Onu koyuyorsun. O kızmaya başlarsa buraya atıyorum. Bir bir geldi. Bunu koyuyorsun. Bir, bir tane, bir tane de bir geldi. Koymaya kızmaya başladı.